Evet, değerli Sinematik T V takipçileri, yeni bir video kulübü programında sizlerle birlikteyiz. Hem bendeniz Utku Uluer hem de Haluk Sözeri. Val Kilmer'la başladık video kulübüne. Hem beklediğimiz hem beklemediğimiz bir kayıptı. Ama asıl program aslında bugün yapacağımız programla birlikte başlıyor. Ve düşündük, taşındık, beraberce Back to the Future'la birlikte başlamaya karar verdik. Tabii burada önemli olan Haluk'un elindeki formatlar. Genellikle ben o Haluk'un çok güzel D V D koleksiyonunda önünde ben Deniz Efendim ona sorular sorun olarak bu bölümde yer alacağım. O zaman Back to the Future'la birlikte video kulübümüze başlıyoruz.
Evet, o zaman e, D V D ile değil de kırk yıl öncesinden V H S ile başlayalım. Şöyle bir benim için arşivimin göz bebeklerinden biridir. Geleceğe Dönüş. Özen Film tarafından çıkmış birinci film. Etiketleri bile cillop kondisyondadır. Mesela e, Christopher Lloyd, ya aslında konuya girelim. Michael J.
Evet.
Fox ve Christopher Lloyd. Ben Christopher Lloyd'u e, Geleceğe Dönüş'ü izlemeden önce The Legend of the Lone Ranger bin dokuz yüz seksen bir Maskeli Süvari Star T V'de izlemiştim. Orada Cavendish diye bir çete lideri vardır, Maskeli Süvari'nin düşmanı. bin dokuz yüz ellilerden beri o rolde izlemiştim ama sonra sonra hatırladım. Orada bir vampir kıyafeti gibi çete lideriydi Christopher Lloyd. Michael J. Fox'u ilk olarak video kasette Doc Hollywood diye bir film vardı. Çok hoşuma gitmemişti benim o çocuk aklımda sekiz on yaşlarında. Onunla tanıdım. Sonra Tracking Kafa Ayarı bozuk bir videoda <laughs> annemlerin gün partisinde yan odada çocuklar öyle açarlar, kaset koy-, koyarlar. İkinci filmi izledim ama Tracking ayarı o kadar kötü ki şimdi olsa hemen tornavida ile girişirim yaparım. Parçalı bulutlu izlemiştim. Kafası herhalde pislenmiş. Geleceğe Dönüş iki ama hiçbir şey anlamadım. E, sekiz on yaşındayım. Asıl olarak ilkokul dörde giderken video kulüpten üçüncü filmi kiralayarak başladım. Ben de westernciyim ya, biliyorsun, programda yapmıştık önce.
Hı.
Üçüncü filmi tabii kapakta kovboy kıyafetleri falan var. Üçüncü filmi aldım, kiraladım, izliyorum. Çocuk aklım. Aa, ben bu filmi gördüm, bu adamı gördüm, bu çocuğu gördüm. Michael J. Fox'la Christopher Lloyd'u. İkinci filmi ilk yarım yamalak izlemiştim ya. Ondan sonra zaten fanı olduk bütün dünyadaki herkes gibi.
Şans eseri filmi ikincisini ve üçüncüsünü sinemada izledim. Ya ama ben de birinciyi ilk video kasetten izledim. Pazar sabahı izledim filmi e, birkaç kere. O zaman kimin, kimin dublajı vardı? Yekta Kopan olabilir mi dublajı?
Yekta, Yekta Kopan.
Yok, daha
Video kasetten izlediysen Mehmet Ali Erbil dublajı var. T V'de, Kanal D ve Star'da yayınlandı çok defa. Orada Yekta Kopan dublajı var. Ona da buradan selam olsun. Ben Yekta'sız e, Marty Fry, e, Marty Friedman diyorum <laughs> Megadeth'in.
Star Star.
Marty McFly düşünemiyorum. Yekta Kopan yani abi direkt uyuyor.
<laughs>
E, zaten şöyle de bir şey var. Film aslında Steven Spielberg Robert Zemeckis yapımı çekiliyor. Baya baya çekiliyor filmin bir saat on dakikası falan. Sonradan iptal oluyor. Siliniyor her şey. Son zamanlarda o kayıtlar yayınlandı YouTube'da. Sonra e, Michael J. Fox tabii geliyor. Tekrar filmi baştan çekiyorlar. Öyle de ilginç bir şey. İyi ki de bence böyle olmuş. Çünkü Michael J. Fox sempatik. Yani bizi güldüren. Belki de o yüzden bu kadar sevdik bu filmi.
Michael J. Fox'un benim ilk izlediğim filmi şey değil, eee, Back to the Future değil, Teenage Wolf. Orada ben çok seviyordum ama şimdi şöyle bir şey. Şimdi ben filmleri izledim ama tarihleri hatırlamıyorum aslında. Ya kontrol bile etmek istemedim.
Arşivde mevcut.
Yani ama şöyle bir şey var.
Arşivde mevcut da Teen Wolf, evet.
Han hangisi önce hangisi sonra ama yani Kurt Adam'la olan film daha önce çekilmiş gibi geliyor.
Kurt, Kurt Adam.
Öyle düşünüyorum ben sanırım.
Daha önce, daha önce evet. Keşke onu da şimdi arşivden ayıklasaydık.
Tabii hatırlıyorum, evet.
Bak onu unuttum. <laughs> O da mevcut.
Evet, ya o film çok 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 acayip hoşuma gitmişti.
Teen Wolf.
Ondan dolayı sonra tabii Back to the Future'la, eee, ilgili ben de materyal toplamaya başladım da şimdi sana sorayım.
Evet.
Eee, hangi formatlar var senin elinde şu anda?
Ben de V H S, V C D, D V D.
Hı hı.
Üçüncü film, kiraladığım film benim buydu.
O!
Aa bak aklıma bir anekdot geldi. Normalde aslında çizimde Marty ve Doktor var. Clara Clayton sonradan ekleniyor buraya. Onu biliyor muydun?
Yo, onu bilmiyordum.
Evet. Filmden sahne. Bunlar video kasetler.
O kaç yılında çıkmıştı?
V C D formatları da var tabii.
Hı hı.
Birinci film. Birinci filmi ben en son izledim aslında.
Hı hı.
Yani gençliğimde. <laughs> Kapalı versiyon. Şu ikinci film. Ama benim için göz bebeğim üçtür.
Hı hı.
Şurada da bir yığın D V D var.
A, tabii, tabii.
Ya dünya tarafında zaten biz okulda lisedeyken böyle replikleri söylüyorduk. O kadar herkes sevmiş ki filmi. Hey McFly falan, tavuk. <laughs> Burada da D V D'lerin değişik edisyonları.
<laughs> Abi ya.
Special Edition, kamera arkası. Yani ne bileyim, aslında kapitalist bir sistem. Bilmiyorum, burayı kesersen kesebilirsin. Yani sonradan sonradan bir versiyon işte Director's Cut bilmem ne ekliyorlar.
<chuckles>
İşte yönetmenin kestiği sahneler falan filan derken bir yığın D V D oluyor. Tabii seviyorsan filmi, benim gibi çılgın, e, film meraklılarına. otuz beş milimetresi bulundu bunun da. İlk sinema dublajıyla bunu aktarmaya uğraşıyoruz bakalım. Birkaç haftaya haber gelir.
Ben genelde mesela Star Wars'ta bile ayırırım ama Back to the Future'ı nedense ayırmak içimden gelmiyor. Bir de remake'i, eee, yapılmaz yapılmadı ve büyük ihtimal yapılmayacak gibi gözüküyor. O da benim için çok önemlidir mesela bu filmde.
Yani zaten, e, yirmi yıldır internet hani kurulduğundan beri bir haber vardı. Dördüncü film, dördüncü film hep fake haberdi o. Ya hiçbir zaman çekilmeyeceğini açıkladı zaten yapımcı.
Benim hani ölene kadar benden ondan sonrasını bilmiyoruz ama olmayacak bu iş dedi.
Hı hı.
İnsan bekliyor iki üç sene sonra bir şey. Bir var, iki var, üç var, dört. Şey hayal etmiştim hep böyle şövalyeli zamanlarda geçsin. Kral Arthur zamanında falan.
A!
Hep öyle hayal ettim. Ben biliyorsun ya senaryoda yazardım böyle <laughs> kendi çapımda figürlerle oynarken. Tabii bu biraz da şeyden geliyor. Star T V'de bizi buna itti. Star'da cumartesi sabahları Geleceğe Dönüş'ün çizgi filmi çıkıyordu. Bilmiyorum hatırlıyor musun? Böyle iki üç dakika Christopher Lloyd, Doktor Brown çıkardı mesela, bilimsel bilgiler verirdi. İşte şöyle şöyle görünürdü çizgi film aralarında. Onu da görmüş olurduk. İşte saatine bakardı falan. Ya benim için zaman kavramı ile ilgili olan bilim kurgu filmlerinde en güzeli yani. Çoğu kişinin de öyledir diye düşünüyorum.
Filmin kendi iç tutarlılığına baktığımız zaman gayet tutarlı bir film. Eee, yani çok az şey var, sorun var bence filmde.
Evet, Z Z Top sevdiğim bir rock grubudur. Mü-, Üçüncü filmde müziklerini Z Z Top yapıyor filmin. Hatta kasabada kovboy kıyafetlerini giymişler. İşte festival sahnesinde orada frisbee fırlattığı zaman orada Z Z Top, Bill Gibbons'lar falan çalıyorlar yani kovboy kıyafetleriyle.
Şimdi birinci D V D aldım, ikinci D V D aldım, üçüncü D V D aldım. Sonra bir baktım çok güzel bir box set çıktı. Çok sinirlenmiştim. Direkt elimdeki üç tanesini sattım. Eee, ve gittim o güzel dördüncü D V D'si de olan versiyonu almıştım. dört D V D'li versiyon var. Eee, ve şu anda elimde çok ilginç bir şey var. Eee, programa hazırlanırken baktım. Back to the Future ile ilgili herhangi bir ne V, V, V H S, ne D V D, ne V C D kalmamış. Çok çok ilginç yani.
<laughs> Sana buradan hediye gönderelim o zaman ya. Bu kadar kalabalığın arasında. <laughs>
Blu-ray almayı düşünüyorum. Fakat, e, seninle gelmek istediğim başka bir nokta daha var. Ya Back to the Future çok böyle muazzam bir merchandising olayına belki girmedi. İşte atıyorum Star Wars gibi ya da başka filmler gibi. Ama nokta atışlar yaptılar. Yani hepimizin evinde bir, e, DeLorean vardır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Doğru mu diye düşünüyorum?
Ya anahtarlık ya çakmak ya bir şey var yani, ya bir tişört. <laughs>
Ya, ya, yani bak, bak şimdi burada aldım böyle. Hatta burada şey de getirdi. Ha, tabii canım şimdi. <chuckles> Senin de hop. Bir de şöyle bir şey var. O da çok ilginçtir. Bak sen buna denk geldin mi bilmiyorum. Üç tane ayrı arabadan çıkartmışlardı. Bir ara her yerde vardı.
Oo, yok. O denk gelmedi. Ben de işte bu ne kanım var?
Üçlü vardı.
bir on altı scale diecast replica with working doors.
O süper. Böyle bir şey buldum. İnanılmaz bir şey. Ee, şey dedim, Litvanya'da işte bir oyuncakçıya girdim. Şimdi bazı arkadaşlar böyle oyuncakçı mı çocuk musun falan diye şey yaparlar. Ben öyle oyuncakçılara girip böyle değişik şeyler aramayı çok seviyorum. Büyük ihtimal sende de aynı durum vardır. Neyse girdim, şöyle bir şey karşıma çıktı.
Tabii canım yani.
Puzzle.
Fakat beni ne vurdu biliyor musun?
Aa,
Yani bir tane daha bundan bulursam sana direkt yollarım zaten. Bak, video kaset şeyi gibi yapmışlar ve yani kutusu da şöyle.
vay. Aa, çok iyi. Bak şimdi şok oldum ha.
Ondan Ha, yani yani bu yani şöyle bir şey, belki elimde kalmadı.
<chuckles> Süpermiş.
Hop, ondan sonra içinde de işte şey var, puzzle. Hâlâ açmadım bunu, yapmak istiyorum tabii. Ya çok güzel bunu böyle bir kutu yapmışlar.
Neyin içinden ne, neyin içinden ne çıktı şimdi? Süper. <chuckles>
Yani böyle bir şey var. Bir de bu ilginç bir şey. Eee, ben uzun yıllar İ Ama ben ben uzun yıllar İtalya'da yaşadım.
Böyle bir şeyden hiç haberim yoktu yani. Şok ettin beni şu an.
Eee, işin komiği bu İtalyan far f eee, f eee, şirketinin yaptığı bir şeymiş. Eee, Cle Clementoni. Fakat sen git Litvanya'da gördüm. Ben İtalya'da görmedim bunu. Yani denk gelirsem yani senin için de a bakacağım. Abi ne güzel yapmışlar değil mi ya?
Evet.
Puzzle kutusu olsa da böyle.
Çok iyi ya. Şaşırdım. Ben de yani Playmobil falan mı göstereceksin sanıyorum. Şok etti bu beni.
Abi şimdi ben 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 sana Playmobil gösteremem. Yani <chuckles> yani senin elindeki Playmobil'ler <chuckles>
Şuradan geleceğe dönüş, şuradan geleceğe dönüş üçe girelim. Adliye binası. Doktor ve çılgın köpek Tannen. <chuckles> Buford Tannen.
Bu muhteşem bir şey ama ya.
Ya bizim arka, arkadaşlarla hep anlattığımız muhabbet var. İşte at için beş dolar, viski için yetmiş beş dolar. O sahneyi koymuşlar bir de Playmobil'e. O, o muhabbet çok güzel. Ya ben üçüncü film benim için en güzeli yani. Öyle diyeyim. Gençler yavaş, doksan mile ihtiyacımız yok diyor ya. O sahne mesela çok hoşuma gidiyor benim. Üçüncü filmde. Zaman makinesinin hani saatte doksan doksan dokuz mile ulaştırınca tabii gidiyorlar. E, trenin önüne arabayı koyacaklar. Doktorla Marty orada bir muhabbet oluyor şeyle, makinistle. Gençler yavaş, doksan kilometre, o kadar çılgınlığa gerek yok. <chuckles> Oğlum dublajlar çok güzel ya. Sen belki yani İngilizce izliyorsundur da benim için dublaj önemli. Her zaman diyorum ya. Süvariler kovaladıktan sonra ayı mağarasına giriyor. Oradaki sahne çok hoşuma gider mesela. Çizmeleriyle kaçıyor.
Bizler birer birer, hani, film manyağı olarak kendimizi gö eee, görüyoruz diyebilir miyim? Doğru mu? Yani elinde zaten D V D'si var.
Tabii tabii. Tabii.
Ne gerek var V C D'sini almaya, ne gerek var, işte, blue disk'ini almaya, işte, Blu-ray'ini almaya, eee, disk şeyini almaya, değil mi?
Evet.
Yani bunu nasıl anlatabiliriz bu şeyi?
Ama otuz kırk yıllık aşk. otuz kırk yıllık aşk diyorum yani kırk yıl önce çıkmış. Ben mesela beş on yıl sonra ulaşmışım. Benim için çok kıymetli. Hatta şöyle de bir anım var. Mesela ben dershaneden çıkarken arkadaşlar işte kafeye giderlerdi kızlarla falan. Ben video kaset dükkanına giderdim. Çünkü tam o benim lisede olduğum dönemler kapanma zamanıydı. Ben giderdim işte orada pasajdan depoya girerdim.
Sahibi de tanırdı beni. Bana derdi bu duvar Warner Bros, bu duvar Özen Film, Ulusal Video falan. Bak derdi. Mesela artık kapatacak adam. Ben oradan o şekilde ben biriktirdim bunları. Öyle topladım. Hatta hiç unutmuyorum, bir gün lapa lapa kar yağmaya başladı. Bir baktım eyvah, araçlar falan, ulaşım sıkıntı olacak. Saat dört olmuş, haberim yok içerideyken. Ben film tabii seçiyorum orada, topluyorum. Son zamanları artık dönemin. O zamanlar cep telefonu da yok. Eve gelmiş, rahmetli babamdan bayağı bir fırça yemiştim. <laughs> Bu saate kadar neredesin diye. Film arıyorduk tabii. Yani buradan geliyor bu. Artık ölene kadar gitmez bu heyecan.
Evet efendim, e, aslında ilk bölümümüz diyelim video kulübünde Back to the Future, Geleceğe Dönüş filmi. E, işte gönüllerimizde yer edinmiş olan en önemli filmlerden bir tanesi. Zaten Haluk'un muhteşem bir kanalı var. Yani biz böyle videolar yapmaya devam edeceğiz. İkili sohbetlerimiz var ama Haluk zaten kendi arşivine daldı. Tut tutabilirsek, tutabilirsek tutalım. Nasıl, kaç tane olur herhalde? Bin tane falan çeker misin video? <laughs>
Bilmiyoruz. Ömrümüz yettiğince paylaşımlara devam artık orada.
Süper, müthiş o zaman. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Geleceğe Dönüş'ün birinci filminin video kaseti. Mehmet Ali Erbil dublajıyla. Yine kırk yıl önce kurtarılmış temiz bir bantta versiyon olarak görüyoruz. İkinci bir film yine V H S formatında Back to the Future. Üçüncü film Vahşi Batı'da geçen orta kondisyonda. Birinci film V C D formatında, ikinci film ve üçüncü film Back to the Future üç. Burada da değişik versiyonda D V D'leri mevcut. Special Edition, yurt dışından gelen Türkçe, İngilizce, özel edisyon vesaire.